Her şey ne kadar da güzel gitti. Yo yo, Tarık'ın günahını boşuna almışız. Bak her işimizi o halletti.
Bulunduğunuz yerde kalın, kimse kımıldamasın. Fırla, fırla, çık, çık!
Ne işiniz var burada?
Biz mi? Biz. Dürüstüz amirim. Dürüst.
Bunları bırakırsam Kehribar beni keser.
Başka kimse var mı? Kurbancı çocuk.
Amirim bunları gözüm bir yerden yiyor ama depodaki adamlar değil.
Arkadaşlar dağılıyoruz. O şişkoyu bulmadan da asla buradan geri dönmeyeceğiz.
Amirim şoförü ne yapacağız?
Bırakın gitsin. Sen de bunların başında dur.
Emredersiniz amirim.
Hadi dağılıyoruz.
Aha.
Kehribar bunları pazardan yeni almıştı. Bırakırsam var ya, neyse. Ben daha fazla oyalanmayayım. Sonra görüşürüz inşallah.
O şişko ne tarafa gitti?
Aha.
Şu tarafa gitti.
Aha. Hadi.
Ne kadar yakıyor bunlar?
Her hafta değişmektedir. Sürekli zam geliyor.
Bu iş iyi para bırakıyor mu var?
Bırakır bırakır. Şş, sen de beni bırakırsın değil mi?
İyi tamam tamam. Hadi hadi git sen serbest.
Esra mı diyorsun?
Hadi bin arabana.
He, sağ ol. Sağ ol. Hadi hayırlı işler amirim.
Hadi eyvallah. Eyvah yoklar.
Koş, koş, koş!
Yoksa bu da şişkonun yeni bir numarası mı ha?
Amirim, depoda kimse yok.
Amirim şişko yok. Sadece bunu buldum.
Demek öyle ha. En azından hala elimizde o iki kurbancı çocuk var.
Artık onlar da yok amirim. Kaçmışlar.
Sabah raporunu masamda istiyorum. Saf çocuk. Şimdi kamyon da gittiğine göre mecbur arabalara kadar yürüyeceğiz. Hadi. Geç, geç.
Amirim. Hani Şişko'yu yakalamadan asla geri dönmeyecektik?
Ne oluyor ya?